Birkaç gün önce spora geliyordum. Aracımı şuraya park ettim. Araçtan eşyalarımı aldım ve bu taraftan yürümeye başladım. Birden bir tane aracın kaydığını fark ettim. Dönüp dikkatli baktığımda evet, yavaş yavaş kaymaya başlamıştı ve gittikçe hızlanıyordu. O an hiç tereddüt etmeden durdurmaya karar verdim. İyi ki de durdurdum. Çünkü bu caddede trafik çok yoğun, çevre yolu. Çok hızlı geçiyor araçlar. Kimsenin zarar görmemesi çok güzel. Yani ilk önce içerideki beyefendi, buranın sahibi, günün kahramanı olduğumu söyledi. Aslında olayın ne kadar önemli olduğunu sonradan fark ettim. Gerçekten o aracı tutmasaydım büyük faciaya sebep olabilirdi. E, iyi hissettim bu yorumlardan sonra. Ama bilmiyorum, oğlum video izleyince o anne tek elle tutmuşsun dedi. <laughs> Demek ki varmış. Yani o anda düşünemezdim onu. Çünkü gerçekten bir faciaya sebep olabilirdi. Hiç tereddüt etmedim. Yine olsa yine yapardım. Biraz dikkat diyorum. Ufak ufak hatalar büyük şeylere sorun olabilir, sebep olabiliyor maalesef. Biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Evet, el freni çekmeyi unutmayalım.